Bir gayrimenkulü satın alan kişi içindeki kiracıyı tahliye edebilir mi? Bu birçok kişinin merak ettiği bir konu. Evet, bu mümkün ama dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Satın almayı takiben yeni malik kiracıya altı ay içerisinde ihtarname göndermeli ve bu ihtarname ile birlikte tahliye davası altı ay sonra açılabilir. Ancak unutmayalım ki bu davayı kazanabilmek için malik mahkemeye ihtiyaç gerekçesini ispatlamak zorundadır. Yani buraya da bir artı parantez açmak gerekirse bu ihtarname sürelerini kısaltmanın yolları da var. Bunu başka bir videomda bahsedeceğim. Tahliye sürecini düşündüğünüzde daha detaylı ve dikkatli yönetilmesi gereken bir süreç. Yani bu yüzden yasal prosedürleri iyi bilmek ya da bir uzmandan destek almak kritik bir konu. Doğru adımları attığınız sürece haklarınızı koruyabilirsiniz. Daha fazla emlak haberi için bizi takip etmeyi unutmayın.